Arkadaşlar merhaba. Bugün karşınızda Afganistan'ın parasını tanıtacağım size. Artık savaş olan bölgelere girmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Afganistan'dır, Irak'tır, Suriye'dir, Lübnan'dır. Bu devletlerin paralarını size tanıtacağım. Gördüğünüz gibi The Afghanistan Bank arkadaşlar, İngilizce olarak yazmışlar. Bu da dünyada paralarının tanıtılmasını isteyen devletlerden bir tanesi ama savaş halinde rahat durmadıkları için. Görüyorsunuz. Afganistan'ın gayet de güzel şık parası. Burada ne var? Burada çiftçi var arkadaşlar. Emek var. Yani mücadele var. Başka bir şey yok zaten. İleriye döndüklerinde bir tarihleri yok. Zaten e, Pakistan'dan ayrıldı herhalde büyük bir ihtimal o taraflardan. E, dilleri Arapça. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane büyük bir barajları var. yüz Afganis. Evet. Bakın burada yazıyor. yüz Afganis. Afganistan, Afganistan. Afganistan yüz Afganis parasını size tanıtmış oldum. Eğer diğer, e, diğer dünya ülkelerinin paralarını merak ediyorsanız oynatma listemde eski paralar var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.